Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi arka fren balatalarımızı değiştiriyoruz. Önce şuradaki sekmanları söküyoruz. Bakın yönlerine dikkat edin, bu şekilde olacaklar. Sekmanları söküyoruz güzelce. Daha sonra oradaki pimi alıyoruz buradan. Pimi aldıktan sonra balatalar boşta kalıyorlar. Balataları elimizle hafif zorlayarak çekiyoruz. Bu şekilde çıkıyorlar. Diğeri de çıkıyor aynı şekilde. Evet, yeni balatalarla eski balataların farkını görüyorsunuz. Şimdi yeni balataları getiriyoruz, yerine takıyoruz. Takarken hafif pistonlar var orada. Pistonları geri ittiriyoruz. Ve tık diye yerine oturuyor.
Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özledim şimdi.
Aynen bu şekilde güzel bir şekilde oturuyorlar. Pimi takıyoruz. Balata yerinden düşmesin diye. Tekrar ikinci balatayı getiriyoruz. Diğer balatamızı getiriyoruz. Hafif pistonu geri ittirerek taktırıyoruz. Tık diye oturuyor zaten yerine. Ardından pimi itiyoruz. Ve sekmanları takıyoruz. Bizi izleyip beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. 2 dakikada balata değişimini sizlere anlattım. En son sekmanları takıyoruz. Güzel bir şekilde sekmanlarımızı takıyoruz. Kontrollerimizi yapıp işlemi tamamlıyoruz.